No, there ain't no stopping us. Fly without boarding.
Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kaldığımız yerden videolara devam ediyoruz ve bugün arkadaşlar Brawl Stars'a başlıyoruz diyelim. Brawl Stars'ın birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Yanımda Kaan da var. Kaan nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kaan'la birlikte arkadaşlar bugün 100 tane star hediyesi açacağız ve 5 normal star hediyesi, 5 normal star hediyesi, 5 normal star hediyesi, 3 tane normal star hediyesi açacağız arkadaşlar. Yani tüm star hediyelerini açacağız birlikte. Bakalım nasıl olacak. Hemen Brawl Stars'a giriyorum arkadaşlar. Hemen şöyle açıyoruz arkadaşlar. Sunucuya bağlanıyoruz. Arkadaşlar şey yapacağız biz. 100 star hediyesine bastıktan sonra ilk baş normalleri açacağız. Ondan sonra 100 star hediyesini açıp çıkıp gireceğiz. Çünkü öyle daha rahat açılıyormuş. Öyle bir bilgi aldım Kaan'dan. Şöyle hemen şunu anlıyoruz gibi. Hemen birinci star hediyemizi açalım. Hemen şöyle birinci star hediyesine bastım. Direkt çıksak mı Kaan? Çıkalım mı?
Bir tane demiş o.
Bir tane de bir şey olmaz diyor Kaan. Hemen şöyle Süper Ender. Süper Ender çık gir yapınca düzelecek. 100 star hediyesinde direkt çık giri basacağız. Halledeceğiz. 50 mücevher geldi. Çok güzel. Şöyle biraz şey yapalım. Şey gitsin. Üst hediyesi. Bununla bize alakalı. Gördüğünüz gibi taktik oldu. Gizemli. Gizemli. Mezik geldi. Mezik. Osman'ın genel sorunu var. Nani!
Oy.
Luis Nani çıktı.
Ne geldi?
Taktikli yapıyorum.
Dur.
Baskan.
Şu anda şey oldu değil mi?
Yani şu an güzel gidiyoruz. 3 tane açtık.
100 lira değilsin hızlı açak ya.
Hani 100 star hediyesini hızlı açacağız. 5 star hediyesi. Abi biri bize istek attı. Ulan kimsin sen?
Göz kol birine istek atladım.
Adam 4 kupalı niye istek attı? O kadar iyiyiz arkadaşlar, düşünün. Nani'yi görünce herhalde baktı Nani çıkartmış bunlar hemen diye. Benim ana hesapta bile Nani yok şu anda. Kaan arkadaşlar taktikli açıyor şu an. Kamera olsa gösterirsem de kamera yok. Bak. Destansı. Şu an 3 tüm türleri açtık. Epic açtık. Destansı açtık.
Bir tane yok.
<coughs> O ne efsane yok. Şimdi olacak ya bu kesin. Ama böyle daha iyi akıcı izlersiniz videoyu. Ben hallederim onu. Rare. Rare'den efsane çıkma olasılığı yok. 100 Mecha Edgar çıkıyormuş videoda.
Enderman.
Bu videoda Mecha Edgar çıkmış Ender'den. Ve arkadaşlar açtık. Şimdi hemen buraya bakın. İlk baş basıyorum. Tamam, kredi geldi, çok güzel. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle çıkıyorum. Gördüğünüz gibi aldık hediyeyi. Şöyle çıkıyorum. Şöyle hesap var arkadaşlar o hesapta. O yüzden çok oyun var tablette. O yüzden arkadaşlar. Ve kaldığımız yerden açıyoruz. Şimdi bakın hızlı açtı izleyin. Ender. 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 Ulan Ender'den şey kredi çıkıyor.
Bir çıkmıyor ha.
Bas.
Benim bir çıkmadı.
Gizemli bir 5 9'dan çıktı. Hadi aga. Legendary.
Hiper şarj. Ulan El Primo hiper şarj. Daha var mı El Primo önce? Ben geldi mi?
Geldi geldi. Oğlum bir tane hiper şarj var.
Bir tane hiper şarj var. Oğlum El Primo'ya hiper şarj geldi. Çok güzel. Mücevher zengin olduk ha. Süper Ender videoda en fazla mücevher çıkan herhalde kanalız şu an. Şöyle tak Süper Ender. Mücevher 100 mücevher geliyor oğlum. Gizemli. <coughs> Hadi karakter. Hadi bir karakter. 200. Destansı.
Oha.
Aha.
Rosa.
Destansı Rosa çıkarttık. İki karakter oldu bu arada. İki karakter. Cezalı kutu açılımı gelir mi arkadaş? Gelmez. <laughs> Rare, Ender, Süper Ender.
Şöyle.
Hadi aga bize iyi şeyler ver Konami.
Güzelmiş.
Güzel Konami dedim lan. Konami deyince açıldı. 1050 şey oldu. Güç puanı oldu.
Aynen. Kısa ekonomi.
Güzel. Şöyle tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Ender.
Önde.
Süper Ender. Oğlum o kadar açtık ki. Lan tekrardan giriş yapmayı ne diyor? Bir dakika tekrardan giriş yapalım arkadaşlar. Ulan daha vardır lan. Onun alakası yok. <laughs>
Şansa bazen ender çok geliyor ya. Ender bayağı. Aha.
Efsanevi. Hadi güzel bir şey ver.
Bak ya.
Pusa Konami.
Çok bekledim.
Çok bekledik ya, evet. Efsane çıktı. Ederiz toptan. Tekrar gelelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bitti arkadaşlar. Sonunda bitti lan. Şuradan arkadaşlar 4 tane daha açalım. Anlayalım. 111. 111 star hediyesi açalım diyelim hatta girişte de. Şunları alalım bir. Şuradan da karakterimizi alalım. Rock'umuzu da aldık. Rock'u da çıkarttık diyelim videodan. <laughs> 3 karakter. 3 karakter sayılır bence. Şöyle hemen haydi diyelim. Haydi haydi. Şurada savaşçı, destansı savaşçı diyor. Şu an Frank mı yok? Nani elendi. Nani gitti mesela.
Hani yoktu ki zaten.
Nani yok mu? Ha doğru.
Yani açılmadı daha.
Mustafa.
Emz daha iyi. Buradan iki star hediyesini de hemen açalım arkadaşlar.
Hemen efsane benziyor. Taktik yapalım sonucu.
Sonuçta taktik 20 mücevher. Mücevhere bak kaç kalmış mücevherimiz var diye.
Taktik geliyor.
Taktikli açıyor arkadaşlar Kaan.
Ender taktiği işe yaradı.
<laughs> Ne taktik. Ve arkadaşlar buraya kadar da videomuz.
530 mücevher.
Bayağı bir 111 tane star hediyesi açtık. Ve 530 tane mücevherimiz olmuş.
530 mücevher.
Gerçekten çok güzel.
El Primo yüksel.
Ben Primo geliyoruz. Primo. Yok oğlum yüksek tamam. Dur kuleye. Yok. Aksesuarlar açıldı. Aksesuarlar açıldı. Aksesuarlar alırız döverim ben bu arada.
Bir şey var şimdi.
Her şey açılıyor şu an. Bu hafta sıfırdan başlangıç. Şöyle. Hadi para git. İki seri mi kaldı?
Ah be.
Ya. 11'e 1200 taş kaldı.
18 Nani'ye bakalım. Uy Nani.
Nani'ye basalım.
Çok iyi karakter ya.
Tamam, Nani'yi de arkadaşlar bastık, 5 seviye yaptık. Bu hesabı ne kadar zamanda fullleriz yorumlara yazın diyelim. Ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Şu an 9 karakterimiz var. Bakalım bu yılın sonunda kaç karakterimiz olacak onu da yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.